Orta Doğu'da sular 1. Dünya Savaşı'nın ardından günümüze gelene dek hiç durulmadı. Nitekim hali hazırda İsrail ile Hamas arasındaki mücadele de aslında Pax Ottomana, yani bölgede yüzlerce yıldır hüküm sürmüş Osmanlı barışı sonrasındaki durumu özetler nitelikte. Güç mücadeleleri hiç bitmiyor, kimin kimle ve hangi nedenle bir mücadele içerisinde olduğunu anlamaksa bu karmaşık denklemde gün geçtikçe zorlaşıyor. Ancak Orta Doğu'da hak iddia eden güçler arasında öyle bir aktör var ki her anlaşmazlığın arkasından bir şekilde onu görmemiz mümkün. Ya doğrudan ya da uydu oluşumlar vasıtasıyla bir şekilde taraflardan birini destekliyor ya da bizzat kendisi taraf oluyor. Suriye'de, Filistin'de ve Afganistan'da 3, Bahreyn'de 2, Yemen, Lübnan ve Pakistan'da 1 ve Irak'ta tam 5 uydu örgütle doğrudan bağlantısı olduğu bilinen bir devlet. Kısaca özetlersek Orta Doğu'da hangi taşı kaldırsak altından çıkıveriyor. Cidden her olayda parmakları var. Sanırım artık hangi devletten bahsettiğimizi anlamışsınızdır. 1979'da Hümeyni'nin başını çektiği bir devrimle Şiilik mezhebini temel alarak kurulan İran İslam Cumhuriyeti. GZT'ye abone olup bildirimleri açtıysanız bugünkü dosyamızın konusu İran'ın Orta Doğu faaliyetleri olacak. Başlayalım. Özellikle İsrail ile Hamas arasındaki mücadele son birkaç gündür tekrar kızışınca mercekler yine Orta Doğu'da yer alan birkaç devlete dönüverdi. İsrail ve Filistin dışında en çok dikkatleri çeken devletlerse Suriye, Lübnan ve kaçınılmaz olarak İran oldu. Hatta daha doğru bir tabirle tüm gözler İran'a ve İran'ın hem Suriye hem de Lübnan'daki bağlantılı olduğu gruplarına döndü. Nitekim İran'ın bölgedeki faaliyetlerini anlayabilmek adına yalnızca kendi içerisindeki yapılanmasına bakmak ve Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamalarını takip etmek pek de yeterli olmayacak. Ancak tüm bu karmaşık yapıyı ele almadan önce sınırlarını netleştirmemiz ve anlamamız gereken bir kavram daha var. Orta Doğu. Aslında bu tabir ucu başı belli olmayan ve jeopolitik bir tanımlama. Daha basitleştirerek açıklarsak hangi ülkenin Orta Doğu'da olduğunu ve hangi ülkenin olmadığını tarafsızca belirleyen herhangi bir üst kurum bulunmuyor. Üstelik net olan herhangi bir dini, etnik ya da coğrafi sınır da bulunmuyor. Haliyle Orta Doğu dediğimizde nereleri kastettiğimizi de dikkatli bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Önceleri Pakistan ve Afganistan'dan başlayarak tüm Kuzey Afrika'yı içeren ve Fas'ın okyanus sınırına kadar geniş bir şekilde ele alınan Orta Doğu, günümüzde Mısır, İran, Türkiye ve Yemen arasında kalan bölgeyi tanımlamak için kullanılıyor. Biz de bu devletler artı Pakistan ve Afganistan üzerindeki İran etkisine bir göz atacağız. Önce elimizdeki güncel sorudan yola çıkarak bir soruyla başlayalım. İran'ın İsrail'le ne derdi var? Belki size ilginç bile gelebilir ama aslında bu iki devlet bundan yaklaşık 50 yıl önce bölgedeki en yakın müttefik konumundaydılar. Düşündüğümüzde çoğunluğunu Arap devletlerinin oluşturduğu bu coğrafyada Arap olmayan devletlerin yakınlaşması da aslında normal karşılanabilir. Ancak tahmin edeceğiniz üzere durumlar İran'da yaşanan İslam devrimiyle köklü bir değişime uğradı. Düşünce temellerini Şiiliğin İslamilik koluna dayandıran İran'ın kurucu kadroları bilhassa Ruhullah Hümeyni'nin etkisiyle kuruluşundan itibaren antisemitist bir tutumla ilerlemiş ve aslında İsrail'i Filistin topraklarını Batı emperyalizminin işgal eden gücü olarak tanımlaya gelmişti. Anti-emperyalist görüşlerle ortaya çıktığı savunulan İslam Devrimi ve devamındaki İran yönetimi doğal olarak hem Musevi kimliği üzerine kurulu olması hem de bölgedeki Müslüman topraklarını ele geçirmesi nedeniyle İsrail için varoluşsal bir tehdit anlamına geliyordu. Bu minvalde İran her fırsatta İsrail karşıtı bir tutum sergilemiş, İsrail'in terör örgütü olarak tanımladığı ve sık sık çatışma içerisinde olduğu Lübnan merkezli Hizbullah ve Filistin merkezli Hamas yapılarına da her türlü doğrudan desteği sağlamıştı. Günümüzdeki saldırıların da aslında İran merkezli planlanan bir operasyon olduğu ve aynı şekilde İran tarafından desteklenerek yapıldığı söyleniyor. Gerçekleştirilen İslam Devrimi ile Şiilik, anti-emperyalizm ve antisemitizm temellerinde tanımlanan İran devleti her ne kadar de facto olarak, yani pratikte Fars etnisitesinden faydalanılarak bir takım ilerlemeler kat ediyor olsa da kimlik tanımlamasını özellikle Orta Doğu coğrafyasında Şiilik üzerinden gerçekleştiriyor. Bu da hem Arap hem de Sünni yoğunlukta olan bölgelerde İran'ın kendi lehine kullanabileceği bir insan ve ideoloji gücü anlamına geliyor. Hatta bu gücü tanımlamak adına ortaya konulmuş bir kavram da mevcut. Şii Hilali. İslam coğrafyasının yaklaşık %88'i Sünni olarak tanımlanırken %12'lik bir kısmı da Şii olarak kabul ediliyor. Günümüzde Şiilik mezhebinin politik bağlamda bir kimlik siyasetine dönüştürülmesinde başat aktör olarak bulunan İran için bu özellikle de Orta Doğu gibi mezhepsel çatışmaların sıklıkla görüldüğü coğrafyalarda politik bir güç anlamına geliyor. Tekrar Şii Hilali'ne dönecek olursak tıpkı Orta Doğu kavramı gibi bu kavram da aslında içerisinde netlik barındırmayan jeopolitik bir kavram olarak düşünülebilir. Orta Doğu'daki Şii çoğunluk ve azınlıkların şekil olarak bir hilali andıracak biçimde coğrafya genelinde yayılmasını tanımlayan Şii Hilali, İran'ın bölgedeki uzantılarının da yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Irak'ta Katayip Hizbullah, Bedir Tugayı, Asayip Al-Hak, Katayip Said el-Şüheda ve 12. Tugay, Suriye'de Kuvvet el-Rida, Suriye Hizbullah'ı, Bakır Tugayı, Lübnan'da Hizbullah, Filistin'de Hamas, Sabirin Hareketi, Filistin İslami Cihat Örgütü, Bahreyn'de El-Eştar Tugayı ve Saraya El-Muhtar Örgütü, Yemen'de Huti Hareketi, ayrıca Pakistan'da Zeynebi Tugayı ve Afganistan'da Fatimi Tugayı ile Afganistan Hizbullah'ı ve Taliban'ın İran ile doğrudan veya dolaylı olarak bağlantılı olduğu biliniyor. Tüm bu yapılanmaları bir arada düşündüğümüzde ise nispeten daha bağımsız bir yapıya sahip olan Hamas ve Taliban'ı kenarda bırakırsak İran'la bağlantılı uydu aktörlerin toplam 135 bin ile 150 bin kişilik bir insan gücünü oluşturduğunu görmek mümkün. Daha iyi anlayabilmek adına kıyaslamak gerekirse İran devrim muhafızlarının 2022 itibariyle 200 bine yakın aktif personeli olduğunu göz önünde bulundurabiliriz. Yani bu uydu aktörlerle İran neredeyse kendi sınırlarında sahip olduğu kadar büyük bir gücü Orta Doğu'nun dört bir yanına, özellikle de Suudi Arabistan ve İsrail gibi bölgesel mücadelede rakip kabul ettiği devletlerin çevresine yerleştirmiş durumda. Ayrıca İran'ın uzun süredir devam eden ve zaman zaman sekteye uğradığını bildiğimiz nükleer programı da Bölgedeki bu güç mücadelesi adına özellikle İsrail'i oldukça tedirgin eden ve ikili ilişkileri geren noktalardan bir diğeri. Ancak İran'ın bölgedeki tarihi rakip olarak tanımladığı devletlerin başında her zaman İsrail gelmiyordu. Aynı şekilde bölgedeki uydu aktörleri de geçmişte bu kadar çok ve yaygın değildi. Burada dosyamız için ikinci önemli soruyu sormamız gerekiyor. İran'ın Orta Doğu'da yayılmasında ve bu kadar çok uydu aktörle işbirliği yapmasında tarihi kırılma noktası neydi? Şüphesiz ki bunu söylediğimizde birçoğumuzun aklına direkt olarak tek bir olay gelmiştir. 1980 İran-Irak Savaşı. Bölgedeki çekişmenin geçmişi tarihin tozlu sayfalarında çok gerilere kadar gidilse de yakın tarihte olan günümüze en çok etki eden süreçlerden biri aslında 1. Dünya Savaşı sonrası Irak'ta kurulan İngiliz rejimi dönemiydi. Bu dönemde Irak petrolleri İngiliz kontrolündeyken İran petrolleri de kurulan şirketler vasıtasıyla İngiltere ve müttefiklerine tabiri caizse yok fiyatına aktarılıyordu. Zaman içerisinde İran'da yönetime gelen Muhammed Musaddık bu petrolleri kamulaştırmış ve İngiltere ile büyük bir krizi doğururken aslında bir noktada Irak-İran çekişmesini de ortaya çıkarmış oldu. Yıllar yılı oluşturulan kimlikler içerisinde hem tarihten hem de bu ayrışmadan gelen çekişme kendine yer bulmuş ve sonunda Saddam Hüseyin yönetimindeki Irak ile Ruhullah Humeyni yönetimindeki İran arasında kanlı bir savaşı meydana getirmişti. Savaş statüko antebellum yani savaş öncesi sınırlara geri dönülmesiyle sonlanırken iki taraftan en az 300 bin, tahmini ise 1 milyona yakın kişinin yaşamını yitirdiği biliniyor. Daha sonrasında ABD yönetiminin başını çektiği bir koalisyonun Saddam yönetimini ortadan kaldırması aslında hem Irak coğrafyasında bir istikrarsızlık doğurmuş ve bölgedeki Şii yapıların çok daha kolay bir şekilde İran ile eklemlenmesini sağlamış hem de Orta Doğu genelinde İran'ın önündeki önemli engellerden birini kaldırarak bir noktada Şii kimliğini doğrudan İran'ın politik kullanımına teslim etmiş oldu. Günümüze gelindiğinde ise İran'ın doğrudan veya dolaylı bağlantısını bildiğimiz toplam 11 uydu yapılanma bulunuyor. Hatta Suudi Arabistan özelinde düşündüğümüzde ise özellikle 2014'ten bu yana süren Yemen İç Savaşı ve İran'ın buradaki etkisi adeta bir çevreleme politikası olarak düşünülebilir. Son sorumuzda tüm bu süreçlerin ve İran etkisinin Türkiye ve Azerbaycan üzerindeki etkisi hakkında soralım. İran'ın Türkiye ve Azerbaycan'la alıp veremediği ne var? Burada aslında İran'ın Şii kimliğinin etkisini yitirdiğini ve hatta tam tersine kimlik siyasetinin belki de bölgede yalnızca bu noktada İran'ın aleyhine işlediğini görebiliriz. Zira İran içerisinde sayılarının 20 milyona yakın olduğu bilinen bir Azerbaycan Türk nüfusu bulunuyor. Azerbaycan Türklerinin çok büyük bir oranı Şii mezhebine mensup olsa da İran'ın özellikle Orta Doğu'daki Arap devletlerinde Şii kimliği üzerinde oluşturduğu uydu yapılanmalarına bu coğrafyada rastlamak pek mümkün olmuyor. Dolayısıyla Şiilik kartı devre dışı kalmışken kendi bünyesinde Doğu ve Batı Azerbaycan, Erdebil ve Zencel bölgelerinde çoğunluğu oluşturan Azerbaycan Türkleri İran aleyhine bir kimlik kartı olarak karşımıza çıkıyor. Nitekim günümüzde İran'ın ruhani lideri olarak kabul edilen Ali Hamaney dahi aslında Azerbaycanlı bir aileye mensup olarak dünyaya gelmiş ve ana dili de Türkçe. Özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla ortaya çıkan Bütev Azerbaycan, yani hali hazırda Azerbaycan Türklerinin yaşadığı ve tarihte de onlara ait olan toprakların bir araya getirilmesiyle kurulacak olan devlet düşüncesi ideolojik bağlamda İran'ın bütünlüğüne yönelik en büyük tehlikeyi teşkil ediyor. Tarihinde birçok kez Türk imparatorluklar tarafından yönetilmiş olan İran coğrafyasının kozmopolit bir yapıya sahip olması da bu noktada etnisite unsurundan ziyade din unsurunun İran'ın temel bileşeni olarak kullanılmasını açıklar nitelikte. Bu da zaten Orta Doğu'da Türkiye ile güç mücadelesi içerisinde olan İran'ın Azerbaycan'dan da tehdit algılamasına neden oluyor. Özellikle 2. Karabağ Savaşı ve yakın zamanda Azerbaycan'ın Karabağ bölgesine yönelik gerçekleştirdiği anti terör operasyonu sürecinde İran'ın Ermenistan'la olan yakınlaşmasının en önemli nedenlerinden biri bu tehdit algılaması olarak düşünülebilir. Tabi bu noktada Azerbaycan'ın İsrail ile olan yakın ilişkileri ve İsrail'in savaşta verdiği desteğe karşılık Azerbaycan ile istihbari ve askeri konularda yakınlaşması da göz ardı edilemeyecek diğer unsur. Yani kabataslak bir şema çizecek olursak Şii kimliği üzerine kurulu İran İslam Cumhuriyeti Orta Doğu coğrafyasını Türkiye, İsrail ve Suudi Arabistan ile mücadele ederken Transkafkasya bölgesinde de Azerbaycan'la zıt konumda yer alıyor. Bununla birlikte Lübnan, Suriye, Ermenistan ve Körfez Savaşı'ndan bu yana istikrarsızlık içerisinde olan Irak'ta giderek güçlenen Şii unsurlar da bu mücadelede İran'ın bağlantılı olduğu diğer aktörler olarak görülüyor. Ayrıca daha önce de değindiğimiz gibi Pakistan ve Afganistan'daki uydu yapıları ve Taliban ile bağlantısı da İran'ın bölgeye dışarıdan destek sağlayabileceği yedek kartlar olarak elinde bulunuyor. En başta söylediğimiz noktaya tekrar dönecek olursak tüm bu anlattıklarımız ışığında şimdi neden Orta Doğu'da hangi taşı kaldırsak altından İran çıkıyor sanırım anlayabiliriz. Peki sizce İran'ın bu kadar kimlik siyaseti ve Şii hilali ile bölgeyi çevreleme politikaları sürdürülebilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi, gündeme dair analizler ve haberler içinse GZT'ye abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Orta Doğu'da sular 1. Dünya Savaşı'nın ardından günümüze gelene dek hiç durulmadı. Nitekim hali hazırda İsrail ile Hamas arasındaki mücadele de aslında Pax Ottomana, yani bölgede yüzlerce yıldır hüküm sürmüş Osmanlı barışı sonrasındaki durumu özetler nitelikte.